Gaziantep'ten hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çayın kahvenin yanında nefis bir atıştırmalık kurabiye tarifiyle geldim. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeden bu güzel kurabiyeleri nasıl yapmışım buyurun beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Evet, bismillah deyip kurabiyenin hamurunu yoğurmaya başlıyorum. Kurabiyenin hamuru için yoğurma kasesinin içerisine oda sıcaklığında beklettiğim 125 gram tereyağını ekliyorum. Eğer isterseniz tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz. Ve daha sonra bir su bardağı pudra şekeri ve bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Sıvı yağın ardından bir adet yumurta ve bir paket vanilya ekliyorum. Daha sonra içerisine bir tatlı kaşığı kabartma tozunu da ekleyip şöyle bütün malzemeleri güzel bir şekilde karıştırıyorum. Kurabiyeyi yapmaya başlamadan önce tereyağı ya da margarini hangisini kullanacaksanız önceden dolaptan çıkartıp oda sıcaklığında bekletmeniz işinizi kolaylaştırır. Evet, bütün malzemeleri şöyle elimle güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra azar azar unu ilave edip hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Ben hamur için toplamda klasik su bardağı ile 3,5 su bardağı un kullandım. Ama her zaman söylediğim gibi unun kalitesine göre, markasına göre, eklediğimiz yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre değişiklik gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde ekleyelim. Kurabiyenin hamurunun tam kıvamda olması gerekiyor. Hamurun içerisinde katı yağ olduğu için çok fazla yoğurursak içerisine eklediğimiz tereyağı elimizin sıcaklığıyla eriyebilir ve içerisine daha fazla un eklememiz gerekebilir. Bu yüzden de kurabiyelerimiz istediğimiz kıyırlıkta olmaz. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Evet, ben de bu arada yoğurduğum hamurdan bir parça koparıp elimle silindir haline getiriyorum ve daha sonra hamur kesme kartıyla küçük küçük parçalara bölüyorum ve kestiğim parçaları avucumun içerisine yuvarlayıp yağlı kağıt serili fırın tepsisinin içerisine diziyorum. Evet, sizin de gördüğünüz gibi kurabiyelerin yapımı gerçekten çok pratik. İnanın çayı koyun, çay demlenene kadar kurabiyelerinizi yapıp pişirebilirsiniz.
Evet, siz izlerken ben de size burada bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu tam da buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Kanalımın büyümesi, güzel bir yerlere gelmesi için destekleriniz benim için gerçekten çok önemli ve çok kıymetli. Beğendiğiniz videolarımı sevdiklerinizle paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Evet, bütün kurabiyeleri aynı şekilde yapıp yağlı kağıt serili fırın tepsisine dizdikten sonra daha önceden ısıttığım 170 derecelik fırında yaklaşık 18 ile 20 dakika arasında pişiriyorum. Evet, benim fırınımda 170 derecede 18 dakikada kurabiyeler gerçekten çok güzel bir şekilde pişti. Kurabiyelerin üzerinin bu şekilde beyaz olması gerekiyor. Dediğim gibi benim fırınımda 18 dakikada pişti. Ama bu süre tabii ki de sizin fırınınızın ısısına göre değişiklik gösterebilir. Kurabiyelerin ilk sıcağı geçtikten sonra yağlı kağıdı çıkartıyorum. Ben kurabiyelerin tamamını bir tepside pişirdim. Sizler isterseniz iki tepsiye bölüp pişirebilirsiniz. Evet, size şöyle yakından da kurabiyelerin kıyırdığını, kum gibi dağıldığını göstermek istiyorum. Kurabiyeler tamamen soğuduktan sonra önce erittiğim çikolataya, daha sonra Antep fıstığına batırıp servis tabağının içerisine alıyorum. Çikolata sosu için bir paket sütlü, bir paket de bitter çikolatayı bir kasenin içerisine aldım ve üzerine bir yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip mikrodalgada erittim. Sizler isterseniz sade sütlü, isterseniz de sade bitter çikolatalı da yapabilirsiniz. Ben kurabiyelerin birazını Antep fıstığına, birazını da Hindistan cevizine buladım. Sizler isterseniz fındık, isterseniz badem, istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Evet, bu kurabiyelerin hem yapımı çok pratik hem de inanın gerçekten çok bereketli bir tarif oluyor.
Evet, bütün kurabiyeleri aynı şekilde hazırladıktan sonra kurabiyelerimiz servise hazır. Sizin de gördüğünüz gibi nefis gözüküyor. Yıllardır yaptığım ve yiyenlerden tam not alan bu kurabiyeleri sizler de çayın kahvenin yanında mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ederim. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.